Mart ayı toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Abana Belediye Meclisi'nin 2021 yılı toplantı döneminin 5/4/2021 tarihli olağan toplantısının 4. bileşiminin 1. oturumunu açıyorum. Gündemimizde 4 madde var. 2 de önergemiz var. Birinci gündem maddemiz yol süpürme aracının haczedilememesi, ikincisi encümen üye seçimi, üçüncüsü faaliyet raporunun okunması ve kabulü, dördüncüsü İller Bankası'ndan ek kredi kullandırılması. Soru önergelerimizde bu ay yapmamız gereken meclis başkan vekili seçimi ve meclis katibi seçimlerini yapmak şeklinde. Biz hemen gündem maddelerine geçmeden önce ben bu önergelerimizin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle gündeme alınması kabul edilmiştir. Hemen birinci gündem maddemizden başlayalım. Yol süpürme aracının haczedilememesi konusu. Çevre Şehircilik Bakanlığı Çevre Yönetimi Genel Müdürlüğü tarafından belediyemize hibe olarak verilen 317.888 TL değerindeki hidrostatik tip yol süpürme ve yıkama aracının kamu hizmetlerinde kullanılacağından dolayı hiçbir şekilde satılamayacağına haczedilememesi için karar alınmasını teklif etmeden önce görüş belirtmek isteyen var mı bu konuda? Yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Gündemimizin ikinci maddesi encümen üyesi seçimi. Belediyemizde bir yıl süreyle encümen üyesi görevini yürütmek üzere 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 33. maddesi ve Belediye Meclisi Çalışma Yönetmeliği'nin 20. maddesi gereğince encümen üyeleri seçimi için gizli oylama yapılmasına geçiliyor. Oy pusulaları meclis üyesi arkadaşlarımıza dağıtılıyor.
Herhangi bir Fark etmez.
Evet. Tamam mı?
Tamam başkanım.
Evet, oy seçimi sayımına geçiyoruz.
Celil Demir, Serdar Aydemir. Kazım Başar, Hayriye Gül. Sabri Cihan, Celil Demir. Sabri Cihan, Celil Demir. Hayriye Gül, Kazım Başar. Hayriye Gül, Kazım Başar. Hayriye Gül, Kazım Başar. Hayriye Gül, Kazım Başar. Sabri Cihan, Kazım Başar.
Evet. Kazım Başar 6 oy, Hayriye Gül 5 oy.
Diğerleri.
Celil Demir 3 oy, Sabri Cihan 3 oy, Serdar Aydemir 1 oy.
Evet arkadaşlar, bu oylama sonucuyla yeni dönemde bizimle birlikte encümen üyesi olarak görev yapacak olan iki arkadaşımız Hayriye Gül ve Kazım Başar olmuştur. Kendilerini tebrik ediyoruz. Hayırlı olsun diyoruz. Gündemimizin üçüncü maddesi faaliyet raporunun okunması ve oylanması. Bunun için ben koltuğumu Sayın Başkan Vekili Hayriye Gül Hanımefendi'ye bırakıyorum. Meclis faaliyet raporunun okunması için. Buyurun Hayriye Hanım. Faaliyet raporu hem internet sitemizde yayınlanacak hem de sizlere isterseniz dağıtabiliriz.
Serkan Bey, buradaki hepsi
Serkan bir
Bu şey, baştan şeyler var, tanıtımlar, kanun maddeleri bunlar falan.
Hepsini okuyalım mı peki?
Vallahi meclis üyelerinin şeyine.
Bunun hepsi okunmaz ya.
Ya çok şey de hani
Ana başlıklar altında.
Bir karar alalım, hepsi okunacak mı okunmayacak mı?
Ya öyle yapalım arkadaşlar. Ne dersiniz?
Ana başlıklar halinde okuyabilirsiniz.
Evet, Giriş cümleleriyle
Yani bir sorusu olan olursa sorarız.
Mail olarak atabiliriz.
Sonra metnimizi alabilirsek.
Metni hem internet sitemizde yayınlayacağız hem de size birer tane nüsha ben hazırlatıp göndereyim.
Mesela itfaiye hizmetlerinden şu ilk iki, üç paragrafı okuyalım mı? Yok. Şunu okumayalım. Ayrıca buraya
Yani genelde personel sayıları, giden yazılar falan filan.
Şunu için Serkan Müdürü, tamam.
Yazı işleri var.
Buraya bakıyoruz.
Burada şimdi faaliyet var.
Hı. Şimdi birinci faaliyet ve proje bilgileri. İtfaiye hizmetleri. 50 metrekarelik kapalı 300 metrekare açık alanda hizmet veren itfaiye teşkilatımızda 6 adet itfaiye görevlisi, 2 itfaiye aracı, 1 arazöz ile 7 gün 24 saat kesintisiz olarak hizmet vermekteyiz. İtfaiye biriminde 2020 yılında ilçe merkezimiz, köy ve mahallelerimizde ortaya çıkan yangınlara hızlı ve etkin bir şekilde müdahale edilmiştir. Bu bağlamda ilçemizde 5 adet yangında müdahale edilmiştir. İtfaiye personelimiz gerekli kurum içi eğitimler ve tatbikatlar yapılmaktadır. İtfaiye birimimizce okullarımızda, üniversitemizde gerekli tatbikatlar yapılarak yangın anında yapılması gerekenler ve yangına müdahale konusunda eğitimler verilmiştir. Zabıta Amirliği, Belediyemiz Zabıta Amirliği 1. Zabıta Amiri, 4 zabıta memuru, 1 adet memur ve 2 adet zabıta görevlisi işçi ile amirliği tahsisli büroda hizmet vermektedir. 2020 yılında Zabıta Amirliğimizin sunduğu hizmetler aşağıdadır. Bu kapsamda iş yerleri için 32 adet tutanak tutulmuştur. İş yerlerine 1 adet zabıt varakası düzenlenmiştir. 1 adet gayri sıhhi iş yeri açma ve çalışma ruhsatı verilmiştir. 3 adet umuma açık iş yeri açma ve çalışma ruhsatı verilmiştir. 6 adet iş yeri ruhsatı yenilenmiştir. 7 adet sıhhi iş yeri açma ve çalışma ruhsatı verilmiştir. 2020 yılında toplam 10 adet iş yeri açma ve çalışma ruhsatı, 1 adet tatil günleri çalışma ruhsatı verilmiştir. 2 kişi için idari yaptırım uygulanmıştır. 2020 yılında 10 adet iş yeri kapanmıştır. 2020 yılı itibariyle ilçemizde 28 adet aktif gayri sıhhi iş yeri açma ve çalışma ruhsatlı iş yeri vardır. 111 adet aktif sıhhi iş yeri açma ve çalışma ruhsatlı iş yeri vardır. 28 adet aktif umuma açık iş yeri açma ve çalışma ruhsatlı iş yeri vardır. Toplam 167 adet aktif iş yeri açma ve çalışma ruhsatlı iş yeri vardır. Yazı İşleri Müdürlüğü, Belediyemiz Yazı İşleri Müdürlüğü bir müdür, bir memur ve bir daimi işçi olarak müdürlüğü tahsisli odada hizmet vermektedir. Sunduğu hizmetler genel evrak, giden evrak, cimer bilgi edinme, belediye meclisi, belediye encümeni evlendirme memurluğu.
2886 sayılı kanuna göre yapılan ihaleler. Kullanım hakkı belediyemize ait ilçemiz Merkez Mahallesi Hikmet Şengör Sokak No 8 adresinde 6 metrekare büfe yeri ve 94 metrekare açık alanın 3 yıllık 2886 sayılı yasanın 45. maddesi gereğince açık artırma suretiyle kira ihalesi yapılmıştır. İlçemiz Merkez Mahallesi Aydın Sokak No 2 adresinde 851,11 metrekare yüz ölçümlü tatil köyü 3 yıllığına 2886 sayılı yasanın 45. maddesi gereğince açık artırma suretiyle kira ihalesi yapılmıştır. İlçemiz Merkez Mahallesi Uğur Mumcu Sokak No 38 adresinde 6 metrekare büfe ve 550 metrekare açık alanı çay ocağı ve bahçesi olarak 3 yıllığına 2886 sayılı yasanın 45. maddesi gereğince açık artırma suretiyle kira ihalesi yapılmıştır. İlçemiz Merkez Mahallesi Rasım Kalaycı Sokak 317 ada 4 parselde 15,887 metrekare yüz ölçümlü arsa 2886 sayılı yasanın 45. maddesi gereğince açık artırma suretiyle satışı yapılmıştır. Mali Hizmetler Müdürlüğü. Mali Hizmetler Müdürlüğümüz bir müdür, bir şef, bir sözleşmeli personel, bir şirket personeli, bir tahsildar ve bir ölçü ayar memuru ile hizmet vermektedir. Belediyemizin kaynaklarının etkili ve verimli kullanılması noktasına gerekli özen gösterilmektedir. Belediyemizin alacakları takip tahsili noktasında çalışmalarımız sürmektedir. 2019 yılında belediyemiz alacaklarının tahsil oranı %90'dır. Bu orandan da anlaşılacağı üzere gelir takip ve tahsilatın başarılı bir şekilde yürütüldüğü görülmektedir. Mali Hizmetler Müdürlüğü olarak misyonumuz verimliliği esas alarak şeffaflık ve katılımcılığı ön planda tutarak kaynakların etkin kullanılması sağlanarak faaliyetlerde ve hizmetlerde gelinmesi gereken standartlara ulaşmaktır. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü. 2020 yılında sunulan hizmetlerimiz Yalnız Değilsiniz Projesi, Hoş Geldin Bebek Projesi, Askıda Ekmek Projesi, Cenaze Hizmeti, Tıp Bayramı ve Hemşireler Günü, Ramazan Etkinlikleri, Öğretmenler Günü Programı, Resmi Bayram Kutlamaları, İlçemiz okulları arasında Abana temalı şiir, kompozisyon ve resim yarışması, dereceye girenlerin ödülleri, koronavirüs kapsamında ilçemizde çalışamayan zor durumda olan vatandaşlarımıza gıda paketi dağıtımı, İlçemizde düzenlenen resmi bayram programlarında gerekli teçhizat ve personel desteği, kandil günlerinde kandil simiti dağıtımı. Fen İşleri Müdürlüğü, Fen İşleri Müdürlüğümüz tarafından sunulan hizmetler. Müdürlüğümüzce 11 adet yapı ruhsatı, 10 adet yapı kullanma izin belgesi tanzim edilmiştir. 2. İlave ve revizyon imar planı çalışmalarında son aşamaya gelindi. Planlamaya jeolojik ve jeoteknik etüt raporları hazırlandı. Planların 2021 yılı içerisinde yürürlüğe girmesi düşünülmektedir. Belediyemiz envanterindeki kamyon üzerine kombi sathi kaplama üst yapısı yaptırıldı. Bitum ve agrega tankına sahip olan araç aynı anda bitum püskürtüp agrega serebilme kabiliyetine sahiptir. Sözleşme bedeli yaklaşık 350 milyar, doğru mudur? Milyardır. Yanlış okumuyorum.
350 bin.
350 bin TL'dir. Beykoz Belediyesi'nden belediyemize 2 adet kamyonet kazandırıldı. Bunun yanında atıl durumda olan 2 kamyonet tadil edilerek envantere katıldı. Bir adet kamyon revize edilerek belediyemizin kullanımına sunuldu. Ulaştırma Bakanlığı uhdesinde devam eden sahil tahkimatı işinde blokların denize konulmasına başlandı. Bu işte bakanlığın ihtiyaç ve istekleri doğrultusunda belediyemizin imkanları ölçüsünde yardım sağlanmaktadır. Yıl içinde yaklaşık 46 bin metrekare asfalt, 5 bin metrekare beton parke, 2 bin metrekare stabilize yol yapıldı. Kanalizasyon kesim projesi hazırlandı. İller Bankası ve belediyemizce ortak olarak yapılacak proje için kredi başvurusu yapıldı. Kredimiz onaylandı. İşin yaklaşık maliyeti 15 milyar mı diyormuşum? Burada bir yanlışlık yaparım.
Milyon.
15 milyon TL'dir. 2021 yılı içerisinde yapım işlerinin başlanacağı düşünülmektedir. Kamp ve karavan turizminin ilçemizde etkisinin artırılması için KUZKA ile ortak çalışma yapılarak alanlar belirlendi. Belediyemize kazandırılan tarihi konak için Tarihi Kentler Birliği yardımı ile restorasyon projeleri yenilendi. Restorasyon için yardım başvurusu yapıldı. Valilik makamı ile Kültür Bakanlığı'na yardım başvuruları yapıldı. Restorasyon işlerinin 2021 yılı içerisinde başlanılacağı öngörülmektedir.
Peyzaj çalışmaları kapsamında yaklaşık 2000 adet ağaç fidanı, 1000 adet çiçek fidanı alınarak toprakla buluşturulmuştur. Belediyemize ait Beyaz Saray olarak anılan yapıda 2019 yılında başlanılan işler tamamlanarak kondisyon salonu, kafeterya ve çocuk oyun alanı hizmete açılmıştır. Belediyemize ait 10 adet bungalov evden oluşan ve bu zamana kadar özel girişimler tarafından işletilen işletme tadil edilerek hizmete açıldı. Festival alanı olarak kullanılan alanda çevre düzenleme projesi yapıldı. Yaklaşık 500 bin TL harcanarak yapısal uygulamalar, açık spor tesisi, çocuk oyun alanları, peyzaj düzenlemeleri yapıldı. Kamu ihale kanunu kapsamında 6 adet ihale yapıldı. Kombi sathi kaplama üst yapı mal alımı ile envanterimize asfalt aracı katıldı. Yol kaplama malzemesi alındı. Açık spor tesisi ve çevre düzenleme yapım işi, kapalı halı saha yapım işi ve sentetik yüzeyli futbol sahası yapım işleri ihaleleri gerçekleştirildi. Belediyemiz envanterindeki araçların zorunlu trafik sigortası için hizmet alımı ihalesi gerçekleştirildi. Herhalde bitti.
Tamam.
Tekrardan hayırlı olsun.
Evet.
Teşekkür ederim.
Kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Sayın Başkanım, bir dahaki yıl oylamadan önce elimize geçmesi mümkün mü acaba faaliyet?
Evet. Tabii ki, tabii arkadaşlarımızın da hatası bu öyle olması gerekir.
Yani en meclis toplantısında. Yani incelemek açısından.
Doğrusu o. Keşke önceden hatırlatsaydınız, gündemi görünce gönderseydik keşke, daha güzel olurdu.
Tamam.
Evet. Şimdi önergelerimizle ilgili seçimlerimiz var. Doğru değil mi?
Evet.
Pardon, dördüncü maddemiz var. İller Bankası'ndan kredi kullandırılması. Bu konuyla ilgili bilgi vereyim arkadaşlar. Bizim kanalizasyon ihalemiz var biliyorsunuz. Artık son aşamaya geldi. Her şey bitti. Fakat ihaleye çıkılacağı anda bizim Abana Belediyesi'nin sizden aldığımız yetki ile daha önceden belirlediğimiz kredi miktarının yetmediğini belirledi İller Bankası. 2,5 milyon liralık daha bir ek yetki almamız gerekiyor sizden. Olay budur. Kanalizasyon ihalesine çıkabilmesi için İller Bankası'nın meclisin Abana Belediyesi'ne 2,5 milyon lira daha İller Bankası'ndan kredi kullanma yetkisi vermesi gerekiyor. Arkadaşlar konu budur.
Toplamda kaç oluyor?
Toplamda nasıl?
10 milyon, 10 milyon başkanım. 10 milyon.
10 milyon.
Çekeceğimiz kredi.
7,5'tu, 2,5 daha 10 milyon olmuş.
Ha? 10 milyon 500 bin lira.
Fakat bu 10 milyon bu ihaleye çıkabilmemiz için, ama ihale gerçekleştirildiğinde bu tabii ki aşağıya düşecek, düşebilir.
Yani kaç yıl sözleşmesi imzalanırsa
Evet.
Yani o şimdi bu yetkiyi alıyoruz ama bu kadar harcayacağız değil. Yani ihalenin düşmesine göre daha az olacak. Evet, başka görüş belirtmek isteyen var mı? Evet, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edildi. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet, şimdi gündemimizin önergeler kısmına geçiyoruz. Burada da Meclis Başkan Vekilliği seçimi var. Birincisi. Hemen sırayla gidelim. Evet, Meclis Başkan Vekilliği seçimi için arkadaşlarımız oy pusulalarını dağıtıyor.
Musa kalemini alabilir miyim? Oraya bırakmışım.
Buyurun. Evet, oy sayımına geçiyoruz arkadaşlar.
Hayriye Gül Kazım Başar. Hayriye Gül Kazım Başar. İsim yazılmamış, boş. Hayriye Gül Kazım Başar. Hayriye Gül Kazım Başar. Arzu Aykın Celil Demir. Celil Demir Arzu Aykın. Celil Demir Arzu Aykın. Kazım Başar Hayriye Gül.
Evet.
Evet, Meclis Başkan Vekili seçimi Hayriye Gül 5 oy, Kazım Başar 5 oy, Arzu Aykun 3 oy, Celil Demir 3 oy.
Evet arkadaşlar,
Hayriye Gül ve Kazım Başar.
aynı arkadaşlar değil mi?
Evet.
Evet, tekrar hayırlı olsun bu dönem yeni seçilen arkadaşlara. Şimdi meclis katibi seçimine geçiyoruz arkadaşlar. Buyurun arkadaşlar.
Yok. Başkanlığının yetkisi. Denetim raporu buraya sunuyoruz. Komisyon suçla ilgili herhangi bir şey yok. Denetim raporunda denetim komisyonundan yer almış, onaylanmış her şey. Meclis tarafından bilgi. Bu da bir bilgi anlamına geliyor.
Sunulmadı mı? Biraz seçim oldu mu? Meclis seçim oldu mu?
Denetim komisyonu var ya başkanım.
Hı.
Denetim komisyonundan geçtiği için herhangi bir suç tespiti ortaya çıktı.
Evet.
Bilgi veriyoruz.
Evet, oy sayımına geçiyoruz arkadaşlar.
Asil Ahmet Ersöz, Sabri Cihan. Yedek Hayriye Gül, Feridun Yıldız. Asil Sabri Cihan, Ahmet Ersöz. Feridun Yıldız, Hayriye Gül. Ahmet Ersöz, Sabri Cihan, Asil. Yedek Hayriye Gül, Feridun Yıldız. Asil Sabri Cihan, Ahmet Ersöz. Hayriye Gül, Feridun Yıldız, yedek. Asil Celil Demir, herhangi bir şey yazılmamış başka.
Yok yani.
Celil Demir, Arzu Aykın, Asil. Yedek Serdar Aydemir, Yavuz Kalaycı. Asil Arzu Aykın, Celil Demir. Yedek Serdar Aydemir, Sabri Cihan.
7'ye yazdık.
Asil Ahmet Ersöz, Sabri Cihan. Yedek Hayriye Gül, Feridun Yıldız. Asil Serdar Aydemir, Arzu Aykın. Yedek Celil Demir, Yavuz Kalaycı.
Yedekte
Celil Demir, Yavuz Kalaycı.
Başkanım, Meclis katip seçimi. Asil Ahmet Ersöz 5 oy, Sabri Cihan 5 oy, Yedek Hayriye Gül 5 oy, Feridun Yıldız 5 oy, Celil Demir Asil'de 3 oy, Arzu Aykut 3 oy, Serdar Aydemir 3 oy, Yedekte Yavuz Kalaycı 2 oy, Sabri Cihan 1 oy, Celil Demir 1 oy.
Evet.
Ahmet Ersöz, Sabri Cihan, hayırlı uğurlu
Arkadaşlar bu da meclisimize gelecek dönem için yeni seçilen arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bu konuda kapatmadan önce belediyemiz Denetim Komisyonu tarafından hazırlanan 1.1.2020 ve 31.12.2020 tarihleri arasında gerçekleşen hesapların denetim raporu komisyonumuzca incelenmiş ve konusu suç teşkil eden herhangi bir işlem olmadığı anlaşılmıştır. Meclisimize bu konuyu da duyurmak istiyorum. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum.